Eşit ağırlıkta derece yapmanın tek bir yöntemi var. Başka hiçbir yöntemi yok. Sayısal gibi farklı farklı yolları yok. Tek bir yöntem. Bu yöntem sayesinde ben matematikten 30-40 alan, 78 okul puanım olan biri olarak ve kötü bir Anadolu Lisesi mezunu olarak Türkiye 35.sü oldum. Daha önce onlarca öğrencim eşit ağırlıkta çok rahat bir şekilde derece yaptılar. Çünkü tek bir formülü var ve tek bir yolu var. Bu videoda ben sana bu formülü, bu yolu detaylı bir şekilde öğreteceğim. Ve emin ol bu kanalı takibe aldığın zaman yıl boyunca dediklerimi uygularsan eşit ağırlıkta derece yapman kaçınılmaz. Sözelde de buna benzer bir video çekeceğim. Sayısalda da çekeceğim ama önce eşit ağırlıktan başlamak istedim. Çünkü eşit ağırlık ve sözelde tek bir yol var. Ve bu yol üzerinden ilerleyeceğiz. Adım adım bir şekilde kurgulayacağız. Hazırsan kağıdını kalemini al. Benim gibi bir öğrenci bile nasıl eşit ağırlıkta derece yaptı seninle beraber konuşalım. Öncelikle eşit ağırlıkta birinci adım. En önemli dersin ne diye bana sorarsan matematik. İkinci en önemli dersin geometri. Üçüncü en önemli dersin sence ne? İlk ikisinin cevabını biliyordum. Peki üç ne? Biraz süre veriyorum sana. Söyleyeyim cevabını ben. Sen düşünürken tarih ne alaka, edebiyat, daha fazla soru, daha fazla puan, Türkçe falan değil. Anlatacağım. Şimdi önce ilk iki dersi konuşalım. Yani matematik ve geometri. Zaten eşit ağırlıktaki tek formülün olmasının sebebi bu kadar az dersin önemli olması. Arkadaşlar tarih, edebiyat, coğrafya, Türkçe bunlar hepsi son aylar halledilebilir. Boğaziçi'ndeyken o da arkadaşım Türkiye 300.sü olmuştu eşit ağırlıktan ve son 2 ay kala falan geçmişti eşit ağırlığa. Yani son 2 aya kadar adam edebiyat, tarih, coğrafya namına hiçbir şey bilmiyor. Daha önce hiç çalışmamış. Sadece matematik, geometri biliyor. Geçmiş eşit ağırlığa ve derece yapmış. İşte bu arkadaş üzerinden. Bunun gibi birçok örnek var. Benim mesela bu yıl sınava hazırlanan öğrencilerimizden Havva 0 edebiyat, tarih, coğrafyayla yanlış hatırlamıyorsam 7000. falan olmuştu. 0 edebiyat, tarih, coğrafya yaparak 3000. 2000. olan insanlar var eşit ağırlık alanında. Matematik, geometri yapan derece yapıyor. Matematik, geometri yapamayan derece yapmıyor. O yüzden arkadaşlar vaktimizin %80'ini sadece matematik ve geometriye ayıracağız. Peki Mert hocam nasıl başlayacağız? Diyelim ki yeni sıfırdan başladın çalışmaya. Vaktinin %80'i matematik, geometriye ayıracağını biliyorsun. Mutlak değer konusuna gelene kadar tüm vaktini, bak tekrar söylüyorum, mutlak değer konusuna gelene kadar günün tüm vaktini matematik çalışarak geçireceksin. Matematiği belli bir seviyeye getirene kadar sadece matematik. Mert hocam Türkçe? Hayır. Mert hocam coğrafya? Hayır. Mert hocam geometri? Hayır. Mutlak değere kadar sadece matematik. Mutlak değer konusuna geldiğimiz zaman geometriye de başlayacağız. Yani iki derste ilerleyeceğiz. Matematik artı geometri şeklinde. Günümüzün tamamını matematik artı geometri vereceğiz. Sadece bir istisna hariç günde 15 dakika makale okumanı istiyorum. Paragrafın hafif hafif gelişsin diye. Bazıları paragraf çözme alışkanlığı olabilir. Onlar devam edebilirler ama onun harici matematik, geometri. Şimdi ilk adımı anladık. Peki Mert hocam daha sonra ne yapacağız? Matematikte mutlak değere kadar çalıştık. Geometriye başladık. Geometriyi ertelemeyeceksin bu arada. Bak başlamayacağını biliyorum. Çoğu öğrenci kaçıyor ama hayır, geometriden kaçmayacaksın. Geometride üçgenlerle başladık. Üçgenler bitecek. Bittikten sonra o zaman Türkçe başlayacak. Nasıl yani Mert hocam? Üçgenler bitene kadar Türkçe yok mu? Hayır yok. Türkçeden dil bilgisine başlayacaksın sonra. O zaman şu an 3 dersimiz oldu. Üçgenler bittikten sonra matematik, geometri ve Türkçe oldu. Doğru mudur?
Evet doğru. 3 dersimiz oldu. Bunları da adım adım anlatacağım sana. Formülü anlatıyorum yani. Şimdi burada ise senden ricam şu, yani Türkçeden kastım paragraf, hani zaten 15-20 dakika makale okuyordun ya da paragraf çözüyordun, o ayrı. Ben dil bilgisinden bahsediyorum. Dil bilgisini Önder Hoca'dan, ben zaten dil bilgisiyle ilgili ayrı bir video çekeceğim ama Önder Hoca'dan dinlemeye başlayacaksın. 3 derste ilerleyeceksin. Yani günün bütün vaktini 3 derse vereceksin. Matematik, geometri ve Türkçeden. Dil bilgisinden ilerleyeceksin. Zaman ilerledikçe sen dil bilgisini hızlıca bitireceksin. Matematik, geometri o kadar erken bitmeyecek ama dil bilgisi bitecek. Dil bilgisi bittiği zaman yerine coğrafyayı koyacaksın. Coğrafyayı bitireceksin. Coğrafya bittiği zaman tarih, tarih bittiği zaman da edebiyat. Formül bu kadar basit. Yani Mert Hocam ben dil bilgisini bitirdim. Türkçe ders denemelerine başladım. Okey. Ondan sonra coğrafyaya başlayacağım. Coğrafya bitecek. Coğrafya bittikten sonra coğrafya ile ilgili işte ders denemeleri oluyor veya yine TYT sosyal denemeleri alırsın. Onlarla ilerleyeceğim. Okey. Coğrafya bittikten sonra tarih, tarih bittikten sonra edebiyat. Bu şekilde ilerleyecek. Sistem bu. Peki Mert Hocam ben bu videoyu sınava az bir vakitte izliyorum. Ama benim işte örneğin matematik geometrim iyi mi? Yani az önce anlattığım gibi arkadaşın gibi. Matematik geometrim iyi veya matematik geometriyi bitirdim. O zaman matematik geometri bitirdiğin zaman herhangi bir alanını onun yerine ders denemeleri koyacaksın. Matematik yerine bu anlattığım sıralamadan diğer dersi tercih edeceksin. Biraz kafan karışmış olabilir, anlatayım. Diyelim ki senin matematiğin fullüyorsun. Matematik yok. Geometri çalışıyorsun. Az önce anlattığım gibi bir de Türkçe çalışıyorsun. Yanına koy coğrafyayı. Biri bitti mi? Hemen tarih. Biri bitti mi? Hemen edebiyat. Bu şekilde ilerleyeceksin. Sistemimiz bu kadar basit. AYT matematiğe de ben zaten TYT matematik videosu çekmiştim. Orada da söylemiştim. Problemler bitince veya problemlere başladığın zaman da AYT matematiğe başlayabilirsin. Geometri zaten TYT AYT ortak. Tarih zaten TYT AYT ortak. Dil bilgisi sadece TYT'de var. Coğrafya TYT AYT ayrı ama AYT coğrafya çok basit. Emin ol çok basit. Asıl önemli olan TYT coğrafya. Yani senin bütün derslerin zaten bir alanda yer alıyor gibi matematik hariç. Bunun haricinde yapacağın başka şeyler var mı? Var. Ezberleme stratejilerini konuşacağız. Tarihi nasıl unutmazsın, edebiyatı nasıl unutmazsın, coğrafyayı nasıl unutmazsın ama bunların hepsini ders ders dinleyeceğim. Ben sadece bu videoda eşit ağırlıkta derecenin sırrını anlatmak istedim ve bu kadar basitti. Günde 3 derste ilerleyeceksin. 2 dersin genelde yani birçoğunuz için %95 için matematik geometri olacak. Daha sonra sözel dersleri de sırayla bitirdikçe geçeceksin. Bitirdikçe gideceksin. Bitirdiğin her dersten de ders denemesi çözeceksin. Bu formülümüz bu. Yıl boyunca bu formülle ilerleyeceğiz. Pes ettiğin dönemler olabilir, yorulduğun dönemler olur. Biz buradayız. WhatsApp kanalımız var. Aşağıdaki linkten ücretsiz bir şekilde benim oluşturduğum numaranın görünmediği bir WhatsApp kanalı var. Bu WhatsApp kanalına da dahil ol. Ben orada her gün motivasyon konuşmaları, ders notları, taktikler vesaire paylaşıyorum. Derece öğrencilere canlı yayınlar vesaire de yapıyoruz o kanala özel. Aşağıdaki linkten oraya da ücretsiz ol. Yıl boyunca beraber ilerleyeceğiz. Umarım eşit ağırlıkta derece yapmanın formülünü anlamışsındır. Bir sonraki videoda görüşürüz. Videoya like atmayı da unutma. Eşit ağırlıkçılara çoğu kişi video çekmiyor.